Yalnız şaka bir yana benim artık yavaş yavaş ayaklanıp sokağa çıkmam lazım.
Hmm, hayatta olmaz. İyileşmedin daha.
Ne yapayım? Evimin babası mı olayım? Yemek mi pişireyim, temizlik mi yapayım, çamaşır mı yıkayayım? Sabahtan beri oturuyorum, iki kızım var, biri çay mı verdi bana?
E sen istediğinde getirmedin mi baba yani?
Şaka. Telefon çalıyor. Orada ver. Heh. Kim? Efendim?
Kimmiş baba?
Ee, sanırım bir yanlışlık olacak, evet. Tanıyorum Kerem'i.
Bir şey mi olmuş baba Kerem'e? Ne oldu?
Anlatırım sana. Hemen geliyorum.
Kimle konuştun? Kerem'e bir şey mi olmuş?
Benim hemen çıkmam lazım.
Ne olmuş?
Yok kızım. Yok.
Baba çıkamazsın tek başına. Ben de geleyim seninle.
Ne alakası var? Hiçbir yere gelmiyorsunuz. Siz evde kalıyorsun.
Geleceğim.
Ben gidiyorum. Siz evde kalıyorsunuz. Arayıp haber vereceğim, anlatacağım size, merak etmeyin. Tamam kızım.
Yarın akşam bandajın değişmesi lazım.
Tamam. Hallederim ben.
Şimdi ilaç da yazacağım. Gece ağrı yapabilir. Mutlaka ağrı kesici al.
Tamam, alırım. Gidebilir miyim artık?
Hayır.
Neden?
Önce hastane polisiyle görüşmen gerekiyor.
Ya bak, gerek yok dedim.
Prosedüre uymak zorundayım ben. Silahlı yaralanmalarda mutlaka haber vermek zorundayız.
Ay, silahla alakası yok. Tamam, daha demin de bunları söyledim. Düştüm.
Söyledin. Ben de inanmadım. Bak senin anlayacağın şekilde anlatayım. Mermi çekirdeği vücuduna girmemiş. Deri yüzeyini sıyırıp geçmiş.
Bak öyle bir şey yok. Tamam mı?
Sen ne kadar inkar edersen et, düşmeyle olacak iş değil bu. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben dediğim gibi canım sıkkındı. Modaya gittim. Sahilde oturdum kayıkların üstünde. Sonra kalkıp yürümeye başladım.
Ondan sonra ne oldu?
Yani sonra yürürken yani birkaç kişi vardı. Üç dört kişi falan. Yani büyük ihtimal sarhoşlardı. İşte ne bileyim bir kavga gibi bir şey çıktı. İtişmeye başladılar. Bir tanesi bana çarptı. Sonra ben de düştüm. Ondan sonra onlar da kaçtı, bu kadar.
Sen buldun.
Evet.
Aldın getirdin.
Evet.
Ya evet evet deyip durma. Anlatsana ne olduğunu.
Yani dediği gibi oldu. Kendine değil zaten yanına gittiğimde. Sonra alıp hastaneye getirdim.
Bekleyin siz burada.
Sağ ol.
Ailene haber vermek istedim ama telefonu çalışmadı. Bozulmuş galiba.
İyi olmuş.
Ben de okulunu aradım.
Ne yaptın?
Okulunu arayıp konuştum. Bir hocanın telefonunu istedim. Birazdan gelir alır seni.
Ya senden yardım isteyen oldu mu? Ha?
Şimdi ifadeni oku ve imzala. Sen de oku imzala. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Eşyalarını bırakıyorum.
Tamam sağ ol.
Dönmüş müdür acaba?
Bilmem ki.
Hı hı. Eminim.
Nasıl eminim?
Yani ben de bilmiyorum işte. Belki de gitmemiştir hiç. Belki bize yalan söylüyordur. Belki bir süreliğine ortalıktan kaybolmuştur.
Neden böyle bir şey yapsın ki?
Bilmem. Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Hı hı. Aklına gelmiyor mu bir şeyler?
Hayır.
Doğru gerçi. Nereden gelecek ki?
Ya sen bugün niye böyle konuşuyorsun? Bir tuhafsın.
Yo. Tuhaf falan değilim. Sadece sesli düşünüyorum.
Bir arasak mı acaba?
Kimi? Babamı mı?
Hı hı. Yani başka nasıl öğreneceğiz?
Doğru gerçi. Yani Kerem'i arayamayacağımıza göre tabii ki de babamı arayacağız değil mi? En iyisi ben bir arayayım babamı. Açmıyor.
Hocam kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Hadi yürü, hadi, hadi yürü bakalım.
Tamam, sağ olun geldiğiniz için ama ben bundan sonrasını hallederim.
Neyi hallediyorsun? Hadi bin arabaya da gidelim.
Ya hocam gerçekten.
Bin arabaya, arabada konuşalım. Bin. Ne yapıyorsun Kerem sen? Ne zaman dedin? Sen gittin mi? Gitmedin. Annenlerin burada olduğundan haberi var mı? Oğlum anlatsana, konuşsana, ne yapıyorsun? Abuk subuk şeylere mi bulaştın sen, ne yaptın?
Ne alakası var şimdi?
E ne o zaman, niye anlatmıyorsun? Neden kaçıyorsun oğlum? Kimden kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Ha, öyle gerekti işte, tamam mı?
Bak bir derdin varsa söyle.
Hiçbir derdim falan yok, tamam mı? Tek yalnız kalmak istiyorum, o kadar. Hiç kimsenin de burada olduğumu bilmesini istemiyorum. O yüzden yani sağ olun, siz de bilmiyorsunuz, buraya gelmediniz. Ben kendi işimi hallederim, okey?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Eve gidiyoruz. Ben seni eve götürüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.